Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun iyiyiz. Bugünkü sizlerle paylaşmak istediğim konu sebze fidelerinde şaşırtma. Domates, biber, patlıcan ve benzeri sebze fideleri bu şekilde iki yaprak kotilodon yaprakları çıktığında bulundukları yerde bolca sulanır. Daha sonra asıl dikme yerine dikmeden önce bir başka yerde on beş yirmi gün veya daha fazla kırk beş günü geçmeyecek şekilde şaşırtma ortamlarına taşınırlar. Bunun için çıkan fideleri bulundukları yerde bolca sulamak ve biraz beklemek gerekiyor. Şimdi biz bunları bolca suladık. Biraz bekleyeceğiz. Daha sonra burada daha önceden hazırlamış olduğum şaşırtma yerine taşıyacağım fidanları. Ee, nasıl taşıyacağım? Şimdi bunları bolca suladık. Eğer araziye sık bir şekilde ektiyseniz şu şekilde fideleri yapraklarından tutuyoruz, çekiyoruz. Kesinlikle fideleri gövdelerinden tutmuyoruz. Eğer bu gövdeden şu şekilde tutacak olursak gövdede ezilme olur. Gövdede ezilme olmaması için ne yapıyoruz? Fidanları yapraklarından tutarak çekiyoruz. Eğer iyi sulanmazsa bu fidanların yaprakları kopar. Onun için kopmaması için fideleri bulundukları yerde bolca suluyoruz. Bolca suladığımızda bu şekilde çıkıyor. Şaşırtma yerine geç kalırsak bakın şuraya koyayım, siyah yerde daha bariz bir şekilde yakından çekmeye çalışayım. Bakın şurada bu tarafta bir tane yan kök oluşmaya başlamış. Bu yan kökler oluşmaya başlamadan önce bunları asıl dikecek olduğumuz yerden daha önce şaşırtma yerlerine dikiyoruz. Biber, patlıcan ve domates fidelerini. Bunları normalden daha derine dikiyoruz. Şurada fidenin yan tarafında buralardan da kökler çıkıyor. Özellikle domates, biberlerde çok bariz bir şekilde görebilirsiniz. Ee, önümüzdeki videolarda bunları da yine sizlerle paylaşacağım. Daha sonra buraya diktiğimizi tamamen bitirdiğimizi kabul edelim. Şu an bitmedi ama yine burada bolca suluyoruz. Ve birkaç gün artık ondan sonra sulamıyoruz. Bekliyoruz fidanların uyanmasını. Evet kıymetli izleyicilerim, bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman her nerede hangi şartlarda yaşıyor veya yaşatılıyorsanız sağlıklı mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.